Darwinist diktatörlük nedeniyle üniversiteden atılan bilim adamları.
Bütün dünya üniversitelerinde olduğu gibi Türkiye'deki üniversitelerde de Darwin'i eğit, Darwinizmi anlatmak mecburi.
Evet.
Mecburi. Sıkıysa aksini anlat. Yani Darwin ben kabul etmiyorum de. Veyahut Allah yarattı de diyemez.
Dünyanın hiçbir üniversitesinde Darwinizmi sorgulayan bir öğretim üyesine yer yoktur. Darwinizm şu anda tüm dünyada devletlerin koruması altındadır. Pek çok ülkede devlet kurumları tarafından desteklenir ve hatta zorla kabul ettirilir. Batıl Darwinizm dinine karşı gelenlerse yine aynı zorba yöntemlerle susturulurlar. Bunun örnekleri yüzlercedir. Yalnızca evrim teorisini eleştirdikleri için işlerinden atılan profesör ve bilim adamlarından bazıları, karşı karşıya kaldıkları bu sindirme politikasını son yıllarda açıkça deşifre etmektedirler. Öğrenciler sınıfta bırakılmakta, devlet kurumlarında kıdemli kişiler kariyerlerinden olmaktadır. Üniversiteler yalnızca Darwinist eğitim verildiği ve yalnızca Darwinist eğitimin kabul edildiği dikta rejiminin bir parçası haline getirilmiştir. İşte örneklerinden bazıları. Doktor Richard von Sternberg, biyoloji profesörü. Biyolog Profesör Doktor Sternberg'ün işlediği suç nedir? Makalesinde doğada akıllı tasarımın, yani Allah'ın yaratmasının var olduğu konusunda söz sahibi biri olan C. Mayer isimli bilim adamından bahsetmek. Akıllı tasarımın, yani Allah'ın yaratmasının canlılığın başlangıcı için bir açıklama olabileceğinden bahseden bu yazı, anlaşmazlığı ateşledi. Sonuç olarak Doktor Sternberg çalışma ofisini kaybetti, politik ve dini inançları sorgulandı ve istifa etmeye zorlandı. Görevine son verildi. Doktor Caroline Crocker, George Mason Üniversitesi Hücre Biyolojisi Bölümü. Doktor Caroline Crocker, George Mason Üniversitesi'nde hücre biyolojisi sınıfında akıllı tasarımdan, yani Allah'ın yaratmasından bahsettikten sonra gelecek vadeden kariyeri aniden sonlandı.
Gözlemcim beni ofisine çağırdı ve bana seni yaratılış öğretmekten dolayı disipline vermek zorundayım dedi. Er ya da geç disipline gideceksin dedi ve sömestr sonunda işimi kaybettim.
Bu sevilen profesör sadece George Mason'da işini kaybetmekle kalmadı, kendisini aniden kara listede buldu. Hiçbir yerde iş bulamadı, görevine son verildi. Michael Egner, beyin cerrahı. Darwinistlerin gazabına uğrayan sadece biyologlarla kalmamıştır. Beyin cerrahı Michael Egner, yüksek öğrenim öğrencilerine doktorların tıp eğitimi için evrimi öğrenmelerine gerek olmadığı hakkında bir makale yazdı. Darwinistler hızlı biçimde kendilerince tehlike olarak gördükleri bu durumu ortadan kaldırmaya yöneldiler.
Pek çok insan, pek çok blogda beni uygunsuz sıfatlarla isimlendirdi. Çok çok çirkin yorumlar oldu. Darwin'in teorisinin yetersizliğiyle ilgili şüphelerimi topluma açtığım zaman her şeyi fark ettim. Eleştirilerle karşılaşacağımı biliyordum. Beni şaşırtan şey saldırganlıktı. Hem de en aşağılık türünden.
Görevine son verildi. Profesör Guillermo Gonzalez, Washington Üniversitesi Astronomi Bölümü.
İnsanlar bu konuda gerçekten tepkililer. Akademisyenlerle dolu bir odada akıllı tasarım, Allah'ın yaratması dediğinizde bunlar savaş kelimeleri olarak algılanır.
Astronom Guillermo Gonzalez, evrenin bir akıl tarafından düzenlendiğini ifade ettiği kitabının yayınlanmasının ardından Iowa State Üniversitesi'nde kendisini ateşli bir çatışmanın ortasında buldu. Pek çok gezegenin keşfine, yıldızlarla ilgili araştırmalarına rağmen görev süresinin uzatılması talebi reddedildi. Kariyeri tehlikeye girdi.
Eğer kariyer kaygısına düştülerse evrendeki düzenle ilgili sessiz olmaları gerekir.
Görevine son verildi. Yaratılışı savundukları için işlerinden atılan bilim adamları, bu öyle bir durum ki ağzınızı kapalı tutmayı öğreniyorsunuz, diyorlar. Kameralar önünde görüşlerini açıklayan izlediğiniz bilim adamlarına ek olarak, işlerini kaybetme korkusuyla yüzlerini göstermek istemeyen çok sayıda başka bilim adamlarıyla karşılaştık. Akıllı tasarım, Allah'ın yaratması düşünce biçimini araştırma yaparken kullanabiliyorsunuz. Ancak bunun topluma açıklanmasına izin verilmiyor. Profesör Jonathan Wells, Kaliforniya Üniversitesi Moleküler ve Hücre Biyolojisi.
Sizin buradaki tehlike arz eden durumunuz nedir?
Öncelikle ben bilimi seviyorum. Bence Darwinizmin delilleri bozması, tahrif etmesi bilim açısından çok kötü bir durumdur.
Bu durumda başka bilim adamları size çenenizi kapamanızı söyler, değil mi? Çünkü siz onlara göre bilim için bir tür bomba olmuş oluyorsunuz, değil mi?
Bu işin seyyar satıcılarının keyfini kaçırıyorum. Ve bence içinde bulundukları durumda keyiflerinin kaçmasını hak ediyorlar.
Neden?
Çünkü kendi teorilerine uymadığı için gerçek bilimsel delilleri ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Çünkü bence bilimsel delillere uymayan bir teoriye dayanak yapmak için gerçek delilleri tahrif ediyorlar.
Darwinizm hala dünya ülkelerinin yüzde doksan beşinin resmi himayesi altındadır. İnsanlar bir dayatma şeklinde resmi bir ideoloji olarak bu sahte teoriye inanmaya mecbur ediliyorlar.
Bakın ben açıkça söylüyorum, bana bir tane başbakan göstersinler bütün dünyada. Ben arkadaş Darwinizme inanmıyorum diyen bir kişi, bir tane adam göster. Kimse diyemez. Diyemiyorlar.
Yani istediğini söyleyebilir. İster, hatta gerekirse adam küfrediyor. Bir şey olmuyor. Ama Darwin'e laf söyletmezler. Darwinizme söz, söz söyletmezler. Böyle garip bir durum var. Yani Darwinist diktatörlük çok acımasız bir diktatörlüktür.
Sonuç: Darwinist dünya diktatörlüğü, yüz elli yıldır bilim dünyasına sayısız sahtekarlık sundukları için, Darwinizmi resmi ideoloji olarak kabul ettirmek için dayatma şeklinde zorladıkları için, Darwinizmi resmi korumayla ayakta tutmaya çalıştıkları için, yaratılışı savunan bilim adamlarının üzerinde baskı kurdukları ve onları görevden aldıkları için, dünyanın her yerinde yaratılışı savunanların üzerine basın ve diğer unsurlarla gitmek suretiyle antidemokratik şekilde baskı uyguladıkları için, bütün dünyadan özür dilemelidirler.